Arkadaşlar rastgele mega kumbara maçı girdim. Karşıya Wizard'la ya şu uzaylı şöhreti adam geldi.
Nereye götürüyorsun?
Ya oğlum bu şaka olmalı ya. Bakacağım zaten hesaplarına da. Gerçek olamaz. Bir de yenmemiz yok mu? Deliririm. Ama bu da en imkansız şey.
Ama game mode'dan çıkarsak ölürüz bence.
Ya bir git. Aa, alıyordum. Hazineyi alsaydım. Keşke. Kanka uzaylı şöhreti bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Alın şurayı. Yendiler zaten. Çok iyi taktikleri var. Bizdeki adam da AFK kalmış.
Sıradaki modumuza geçtik. Bu sefer kimde kaktüs var. Fizik modu. Oo.
Aldım. Kesecekler zaten. Acayip güçlüler ama 5-4 gene. Yeniyorlar. 7-4 oldu. Belli zaten. Şunu aldım. Alamadım. Son anda kaçtı. Yendiler. Son şeyi de alacaklar zaten, yendiler. Tamam, şimdi hesaba bakma zamanı. İnanamıyorum. Bu gerçek olamaz. Şimdi Wizard. Önce şundan başlayalım. 31.000 kupa. Oğlum uzaylı şöhret adam bununla oynar mı lan? Wizard gerçek Wizard. Aha şaka ya. Lan oğlum şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Uzaylı şöhret adam. Vtry3n 3. Oğlum ben bunu görmüştüm. Yemin ederim gördüm. Ananı, çok iyi. Oha. Şaka mısın la? Keşke yenseydik, ne hava atardım. Bütün hepsi 1000 kupa. Bütün karakterleri 1000 kupa. En az kupa diyeyim, o da 1000 kupa. Yok yok, aynen Mina'sı falan. Mina'sıyla Trunk'ı var. Bir tek. Şaka ya. Arkadaşlığımı atayım da kabul etmeyecek zaten. VTRYN 3N falan işte, bir bakayım. YouTube'dan. BS yazalım bir. 3'tü değil mi? Yok ki. Ya bak bir dakika. Aynen VTRYN 3'tü.
Bak VTRY 3 ne? VTRY 3 ne? Sonra da böyle değişik bir tane emoji var. VTRY 3 ne? Şöyle nasıl bir emojiydi o? Alt oktu da yok ki. Tamam. O emojiyi bir bulalım. Nereden bulacağım bilmiyorum ki. Ya neyse işte. VTR'ye 3 ne yazalım? Gene çıkmadı. Hiçbir fikrim yok. Adam uzaylı şöhreti maçıma geldi.